Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Çok güzel bir modelimiz var. Yuvarlak lif modeli, tam çeyizlerinize yakışacak harika bir model. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Ben çok beğendim. Sizler için de görünce hemen anlatmak istedim. Modelimizi üçlü takım olarak örmeyi düşünüyorum. Umarım sizler de beğenir. Benimle birlikte örersiniz. Modelimde iki renk kullanacağım. Mavi ve beyaz rengim var. Mavi yerine siz dilediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Kullanacağım tığ numaram altı bir nokta kırk milimetre. Özellikle lif modellerimde kullandığım, tercih ettiğim tığ. E, model anlatıma geçmeden önce sizlerden ricam, hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olup destek verin. Abonelik tamamen ücretsizdir. Ee, takıldığınız bir yer, yapamadığınız bir nokta olursa yorum kısmına belirtin, mutlaka dönüş yaparım. Veyahut Instagram hesabımdan da iletişime geçebilirsiniz. D M atarsanız da mutlaka dönerim. Ee, dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Beyaz renk ipimle başlıyorum. Bunu saymıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. İkinci zincirime batarak bir halka oluşturuyorum. Şu şekilde. Tekrar bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Halkanın içerisine üç dolgulu bir fıstık yapıyorum. Tuttum, topladım. Tekrar arada iki zincir, ilmek aldım. Tekrar halkanın içerisine girdim. Tekrar bir fıstık tuttum, topladım. Arada iki zincir, tekrar ilmek aldım. Halkanın içerisine girdim. Tekrar üçlü bir fıstık tuttum, topladım. Arada iki zincir. Bu şekilde toplamda altı tane fıstığa tamamlayalım. Aralarda iki zincir. altı tane fıstık yaptım. Aralarda iki zincir çektim. Tekrar iki zincir çektim. İlk başladığım noktaya şu şekilde kaydırma yöntemiyle sabitleyip bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tekrar buradaki fıstık üzerine bir fıstık yapıyorum. Tuttum, kapattım. Tekrar bir zincir, tepe noktasına yine bir fıstık. Kapatmıyorum, ilmek aldım, yine dip noktasından bir fıstık. İkisini birlikte topladım, iki zincir. Tekrar ilmek alıyorum. Bir sonraki fıstık üzerine geçtim. Diğeri nasıl yapmışsam aynı şekilde devam ediyorum. Önce bir kapalı fıstık, bir zincir, tekrar tepesinden bir, kapatmıyorum. Dip noktasından bir.
Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Arada tekrar iki zincir çekeceğim. Tekrar ilmek aldım. Bir sonrakine geçtim. Tekrar bir fıstık kapattım. Bir zincir, tekrar üzerine bir fıstık. Kapatmıyorum, dibine bir. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. iki zincir. Bu sıramızda sıra başına kadar bu şekilde tamamlayalım. Sıramızın sonuna geldim. Burada yine iki zincir çektim. İlk başladığım noktaya şu şekilde kaydırma yöntemini sabitledim. Altta beyaz olduğu için görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Olmazsa ben şu suplama alayım altına daha iyi görmeniz için. Şimdi aklıma geldi. Belki daha iyi olabilir. Koyu renk olduğu için sanki daha iyi oldu. Birazcık bu şekilde anlatayım. Masada beyaz olduğu için göremiyor olabilirsiniz. Şimdilik bu şekilde yapalım. Tekrar ikinci sıraya geçiyorum. Önce bir fıstık yaptım. Kapattım. Tekrar bir zincir, tepe noktasından bir, kapatmıyorum, dip noktasından bir, kapatmıyorum, ilmek aldım. En sondan şu kısımdan da bir fıstık. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Şimdi ikinci sıramız olduğumuz için arttırma yapacağız. İki fıstık olması gerekiyor. Arttırma yaparken ne yapıyorduk? Sonda ikili topluyoruz. Önce bir fıstık, dibinden bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Arada iki zincir. Gördüğünüz gibi altta bir de şimdi ikiye çıktı. Her sırada bir fıstık arttıracağız. Arada iki zincir çektim. Bir sonrakine geçiyorum. Yine aynı şekilde önce bir kapalı fıstık yapıyoruz. Burayı unutmayalım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasından bir fıstık. Dip noktasından bir. Kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasından bir. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Yine arttırma yaparken sonda ikili topluyoruz. O yüzden yine önce tepesinden bir, kapatmıyorum. Dip noktasından bir.
Arttırma yaparken her zaman sonda ikili topluyoruz. Arada iki zincir, bir sonraki dilime geçiyoruz. Bu sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde iki fıstık şeklinde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. İki fıstık yaptım. İki zincir çektim. İlk başladığım noktaya kaydırma yöntemiyle sabitledim. Üçüncü sıraya geçiyorum. Önce yine bir kapalı fıstık, bir zincir, tekrar tepesinden bir fıstık, kapatmıyorum. Yine dibinden bir fıstık, kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasından bir. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bir fıstık, dibinden bir, kapatmıyorum. En sondan bir. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Üçüncü sırada olduğumuz için üç fıstığa ihtiyacımız var. Yine arttırma yapıyorum. O yüzden sonda ikili topluyorum. Tepe noktasından bir, dip noktasından bir. İki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Arada iki zincir. Üçüncü sıramızda olduğumuz için üç fıstık oldu. İki zinciri çektim. Bir sonraki dilime geçiyorum. Yine aynı şekilde yapacağız. Önce bir kapalı fıstık, bir zincir, tekrar tepesine bir, kapatmıyorum, dibinden bir, dip noktasından bir fıstık, kapatmıyorum, bir sonraki fıstık arasından bir. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bir fıstık, dibinden bir, en sondan bir. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Yine arttırma yapacağız.
Bu sesi duyunca insanlar sana güler değil mi?
Tepe noktasından bir, yine tepesinden bir fıstık yaptık. Kızım da sesini duyurmaya çalışıyor <laughs> arkadaşlar. İp yuvarlıyor, bir şeyler yapıyor, öksürüyor yanında numaradan. Gülerler dediği de kendisinin orada e, ses yapması, onu da <laughs> belirteyim sizlere. Tepe noktasından bir, dip noktasından bir, bir ses duyurma isteği geliyor sürekli videoya. Tığımda iki fıstık var, ikisini birlikte topladım. Elini koyuyor, ip yuvarlıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, kusura bakmayın o yüzden. üç fıstık. Üçüncü sıradayız. üç tane fıstığımız oldu. Şimdi iki zincir çektim. Bir sonraki dilime geçeceğiz. Bu sıramızda üç fıstık olarak yapacaksınız. Eminim bundan sonra yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz yapacaksınız. Üçüncü sıra bittikten sonra dört, beş, altı, şu üst fıstık yedi tane olasıya kadar öreceksiniz. Önce bir kapalı fıstık her baş, her e, dilimin başında, sonra tepesine bir, dibine bir, bir sonraki hep üçlü üçlü toplayıp en sonunda ikili toplayıp arttırmayı unutmayın. Ama önce başlarda bir kapalı fıstık yaparak başlayacaksınız. Dediğim gibi yedi sıra olasıya kadar dönerek bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben yedi sıra ördüm. Bu şekilde oldu. Şöyle sayalım birlikte: üç, altı, yedi. Üzeri yatay fıstıklarımız yedi sayı, yedi sayısına ulaşınca bıraktım arttırarak. Bu şekilde oldu. Şimdi bir sıraya çıkacağız. Bundan sonra dilim dilim yapacağız. Eksiltme yapacağız. Başta yine bir fıstık yaparak başlıyorum. Bir fıstık yaptım, ilmek aldım. Bir sonraki fıstık arasından bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Eksiltmede başta ikili topluyoruz. Arttırmalarda sonda ikili topluyoruz. Şimdi eksiltme yaptığımız için başta ikili topladık. Şimdi yine üçlü toplayarak sıra sonuna kadar gideceğiz. Tepe noktasından bir, dip noktasından bir, bir sonraki fıstık arasından bir. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Şu an yaptığımız gibi üçlü toplayarak devam edeceksiniz sıra sonuna kadar. Tepe noktasından bir, dip noktasından bir, bir sonraki fıstık arasından bir.
Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bu şekilde tepesine, dibine, yanına üçlü üçlü toplayarak buraya kadar gelelim. Sıra sonuna kadar üçlü toplayarak en sonunda üçlü topladım. Toplamda üç, altıya düştü fıstığımız. Burasını saymıyoruz. altı fıstık kaldı. Altta yedi idi. Şimdi altı. Her sırada bir sıra azaltacağız. Daha iyi görmeniz için tekrar suplayı altına al, arka tasarım olarak suplayı aldım arkadaşlar. Beyaz olduğu için yine göremezsiniz diye. Bu şekilde oldu. Şimdi çeviriyorum. Yine tekrardan her sırada ikili toplayarak başlayacağız. Dip noktasından bir, başından sonrakinden bir fıstık, tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Yine üçlü toplayarak devam edeceğim sıra sonuna kadar. Tepe noktasından bir, dip noktasından bir, bir sonraki fıstık arasından bir. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bir, dip noktasından bir, bir sonraki fıstık arasından bir. Yine tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bu şekilde yine tepesine, dibine, bir sonrakine şeklinde şu kısma kadar toplayarak gelelim. Sonuna geldim. altıydı, şimdi beş fıstığa düştü. Burayı saymıyoruz. Şimdi tekrar çeviriyoruz. Son sıradayız. dört fıstık kalacak. Yine ikili topluyorum. Alt sıralarda nasıl yapmışsak aynı şekilde aynı metotla devam ediyorum. Farklı hiçbir işlem yok. Her sırada sadece bir fıstığımız azalıyor. İkisini birlikte topladım. Tepe noktasından bir, dip noktasından bir, bir sonraki fıstık arasından bir. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bir, dibinden bir, bir sonraki fıstık arasından bir. Sonuna kadar yapalım bu sırayı birlikte. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bir, dibinden bir, bir sonraki fıstık arasından bir.
Sonuncu yapıyorum. Tepe noktasından bir, dibinden bir, bir sonraki fıstık arasından bir, tığımda üç fıstık var. Yine üçünü birlikte topladım. Şöyle bir bakalım. Üzeri bir, iki, üç, dört fıstık oldu gördüğünüz üzere. Eksilterek yediden altı, beş, en sonunda dört fıstık kaldı. İpimi burada keseceğim. iki tane zincir çektim. Hatta sağlam olsun şöyle üç tane zincir çekip bir alt sıraya batalım. Güzel durmadı. Şöyle dört tane zincir çekelim. Sökülürse de sağlam olsun. Şu şekilde sabitledim. Bir zincir çektim. iki çekelim. İpimi keseceğim. Bu şekilde dört fıstık kaldı. Şimdi bunun aynısını nasıl yapmışsak diğer dilimlerimize uygulayacağız. Tekrar buradan ikili baş, ikili toplayarak başlayacaksınız. Bu kısma kadar eksiltip tekrar dönüp başlarda ikili toplayıp aynı şekilde bunu nasıl yapmışsak aynı şekilde bütün dilimlerimizi uygulayalım. dört fıstık kalasıya kadar eksiltelim. Ben de tamamlayayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Yapamazsanız videoyu geriye sardırın arkadaşlar. İzleyerek de tekrar yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bütün dilimlerimizi eksilterek dört fıstık kalasıya kadar bu şekilde tamamladım. Şimdi kenar oyasıyla devam edeceğim. İpimi aldım. Yine beyaz renk ipimi. Hemen şu kısmı sabitledim. Bir zincir çektim. İlmek aldım. Bir sonraki fıstık arasına geçtim. Bir ikili fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tekrar ilmek aldım. Aynı yere battım. İkili bir fıstık, bir zincir. Tekrar ilmek aldım. İkili bir fıstık, bir zincir. üç oldu. Dördüncü ikili fıstık, bir zincir. Şu an beşinciyi de yapmış olduk. Kapattım, bir zincir. Şimdi bunu bir sonraki fıstık arasına yatırdım. Sabitledim. Tekrar ilmek alıyorum. Bir sonraki fıstık arasındaki boşluğa geçtim. Bir ikili kapattım. Bir zincir. Yine aynısını yapıyorum. İkili fıstık, bir zincir. Tekrar ilmek aldım. Aynısını yapıyorum. üç oldu.
dört oldu. beş. Bir zincir. Şu şekilde beş tane ikili fıstık yaptım. Şimdi burada şuraya değil ara boşluğa zincire batacağım. Tekrar zincire sabitledim. Şöyle bir göstereyim. Bu şekilde. Sonra yine tekrar ilmek aldım. Kameram sallanıyor hafiften. Şunu bir sabitleyeyim. Tekrar ilmek aldım. Bir sonraki fıstık arasına geçtim. Yine ikili bir fıstık, bir zincir, ikili fıstık, ikili bir fıstık. Toplamda beş tane ikili fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz, bir zincir. dört oldu. beş, kapattım, bir zincir, bir sonrakinin arasına geçtim. Bu şekilde bütün kenarlarını dönelim. Ben bir sonraki aşamayı da göstereceğim size arkadaşlar. Kenarını döndükten sonra hangi ipinizle yapmak istiyorsanız renkli o renk ipinizi alın. Ben mavi kullanıyorum. Şu şekilde boşluğa sabitledim. Kenar döndükten sonra bir üst aşamaya geçtiğinizde şu anki işlemi yapacaksınız. Arada iki tane zincir çektim. Fıstık boşluğuna battım. Arada iki zincir, bir sonraki fıstık boşluğuna. Arada iki zincir, bir sonraki fıstık boşluğuna. Zinciri üç de çekebilirsiniz yetersiz gelirse. Bu şekilde yaptım. Sonra bir sonraki boşluğa hiç tığımın üzerine ilmek almadım. Sık iğne ile geçiş yaptım. Tekrar göstereyim. Hiç tığımın üzerine ilmek almıyorum. Fıstıktan önceki boşluğa sık iğne ile geçtim. Sonra yine iki zincir, iki zincir, bir sonraki fıstık arasına. Daha sonra da bu şekilde de kenar oyasını bitirdikten sonra bu şekilde kenarını da tamamlayın. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Evet arkadaşlar, ben kenar oyasını tamamladım. Size dediğim şekilde bu şekilde döndüm. Hatta çiçeklerini de yaptım. Şimdi göstereceğim size. Çiçek yapımını anlatmadım. Ben bir önceki videomda yapımı mevcut.
Ben yapacağım.
Şu şekilde.
Yapacağım.
Bunları da bu şekilde buraya dikeceksiniz. Bu şekilde
Hmm.
modelimiz en son bitmiş şekliyle karşınızda arkadaşlar. Gerçekten harika oldu. Çok gösterişli. Tam çeyizlik bir model oldu. Ben çok beğendim. Mavi de çok yakıştı. Eminim diğer renkler de çok güzel olacaktır. Bu çiçeklerimizi bu şekilde şu aralardan dikerek sabitleyebilirsiniz. Ben göstermedim size.
Hmm. Hmm.
Emin, umarım be-, beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aldığı beğeni sayısına ve izlenmesine göre üçlü takım olarak yapmayı düşünüyorum. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte örersiniz. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Video sonunda kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Emoji bile olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki model anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.